Merhabalar arkadaşlar, Coin Servisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'in genel teknik analizini gerçekleştirecek. Şöyle 4 saatlik bazda Bitcoin tarafına baktığımda biliyorsunuz ki 33.000 dolardan beridir gelen bir yükselen trend çizgimiz vardı. Bu kırıldı arkadaşlar. Yani teknik olarak 41.500 dolar üzerinde günlük kapanışlar gelmediği sürece Bitcoin tarafında yükseliş beklenmez. Kısa vadede geri çekilmeler devam edebilir. Altta bekleyen en önemli destek noktamız 39.800 dolarlarda. Buranın kırılmaması lazım. Eğer 4 saatlik bazda burası kırılırsa 38.000 dolarlara kadar bir geri çekilme Bitcoin tarafına da görebiliriz. Şimdi 38.000 dolarlar neden önemli? Ben dün canlı yayınlarda anlatmıştım aslında. Şimdi günlüğe tekrar vadeli işlemleri aldığımda bakın arkadaşlar 69.000 dolar buradan beridir gelen bir düşen trend çizgimiz vardı burada. Bu kırıldıktan sonra bu alana bir retest gerçekleşebilir. O da neresi oluyor? 38.000 dolar. 38.000 dolar üzerinde kaldığı sürece herhangi bir problem yok. 38.000 dolar altında da kapanışlar görmeye başlarsak o zaman tekrardan analizlerimizi güncelleriz arkadaşlar. Tekrardan grafiğime dönmek istiyorum Bitcoin tarafında. İndikatörlerimi kapatıp hareketli ortalamalarımı açmak istiyorum. Bakalım hareketli ortalamalar tarafında ne oluyor? Yani 4 saatlik bazda Bitcoin tarafına baktığımızda bizleri tutan hareketli ortalama 4 saatlik bazda MA200 arkadaşlar. Şu an onun üzerinde konsolide olmaya devam ediyor. Bir aşağısında bir yukarısında. Bizler için sağlam destek alanı 40.200, aşağı yönlü kırılmaması lazım. Kırılırsa takip edeceğimiz bant 39.800 dolarlardan geçiyor. RSI tarafına baktığımda yavaş yavaş alım bölgesine doğru girmeye başlıyor. Bu da önümüzdeki kısa vadede Bitcoin tarafına bir yükseliş gelebileceğini açıkçası gösteriyor. Şöyle günlük bazda tekrardan bakmak istiyorum. Günlük bazda tüm hareketli ortalamalarımızı aşağı yönde kırmış durumda. Bu da bizler için çok çok olumsuz arkadaşlar. Yani nerede kapanışlar yapması lazım? Burada da barem 41.500, 41.500 dolar üzerinde kapanışlar yapmadan Bitcoin tarafında yükselişler gelmeyecektir arkadaşlar. Çünkü tüm hareketli ortalamalarının aşağısında konsolide oluyor. RSI tarafına baktığımda yavaş yavaş aşırı satım bölgesine giriyor. İşte 2-3 gün içinde RSI buraya tam olarak girmeye başlar arkadaşlar. Kafasını tekrardan yukarı çevirirse günlük bazda o zaman Bitcoin tarafında tekrardan bir yükseliş beklentisi içine girebiliriz. Şöyle hareketli ortalamalarımızı kapatıp bir de Ichimoku bulutu tarafına bakalım. Onda neler oluyormuş? 4 saatlik bazda Ichimoku bulutu tarafına baktığımızda Ichimoku bulutu da kırılmış durumda arkadaşlar. Bu da bizler için önemli bir indikatördü. Tekrardan nerede kapanışlar yapması lazım? İşte 43.600 bölgeleri üzerinden geçiyor. 43.600 üzerinde kapanışlar yapması lazım ki biz tekrardan Bitcoin tarafında olumluya dönelim. Günlükte baktığımızda dün günlükte de sizlere bundan da bahsetmiştim. Özellikle Ichimoku bulutunun alt bandı bizler için önemli destek. Bu alanın kırılmaması lazım. Bu da nereden geçiyor? 39.400'lerden geçiyor.
39.400 dolar altında günlük kapanış yapmamamız lazım arkadaşlar. Yaparsak düşüşler Bitcoin tarafında derinleşebilir. Yükselişlerin başlayabilmesi içinse işte barem 42.500 dolar. 42.500 dolar üzerinde günlük kapanışlarda yapmaya başlarsak Bitcoin tarafında yavaş yavaş indikatörlerimiz yükseliş sinyalini yakmaya başlayacaktır. Şimdi son olarak bir de Bollinger Bandlarına bakıp sizleri fazla tutmak istemiyorum. 4 saatlikte Bollinger bandına baktığımda yani Bollinger alt bandına değdikten sonra bir destek almış durumda. Yani yükselişlerin gelebilmesi için burada da barem 41.600 arkadaşlar. Oranın üzerinde günlük kapanışlar yapmamız gerekiyor. Şöyle tekrardan günlüğü almak istiyorum. Günlük bizler için önemliydi. Bakın günlük bazda baktığımda Bollinger orta bandı kırılmış durumda arkadaşlar. Burada da yani bizlere söylüyor ki 41.500 dolar üzerinde kapanışlar gelmeden Bitcoin tarafında yükselişler gelmez. Çünkü özellikle geçmişe baktığımda arkadaşlar Bollinger orta bandı kırıldıktan sonra günlük bazda en alt banda kadar bir dokunma geliyor. Bakın burada da Bollinger orta bandı kırılıyor, en alt banda kadar bir dokunma geliyor. Şimdi burada tekrardan Bollinger orta bandı kırılmış durumda. Bizler için tehlikeli arkadaşlar. Yani en alt banda kadar dokunma durumu tabii ki de var. Bu alanın altında kapanışlar gelmeye devam ettikçe yani Bollinger alt bandına kadar Bitcoin tarafında bir hareketlilik gelebilir. O yüzden dikkatli takip etmenizde fayda var. Yükseliş tarafına geçebilmemiz için tekrardan Bitcoin'in 41.500 dolar üzerinde günlük kapanışlar yapması gerekiyor. Hafta sonu hacimsiz olması nedeniyle Bitcoin tarafı buralarda biraz daha konsolide olacak arkadaşlar. Yani pazartesi özellikle şu Rusya-Ukrayna muhabbetinin biliyorsunuz sınırda bir tatbikat düzenleniyor. Orada olumlu haberlerin piyasaya pompalanmasıyla Bitcoin tarafı da belki yukarı yönlü bir tepki verebilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.